Herkese selamlar dostlar. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Yanımda Enes var. Hoş geldin Enes.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız bakalım?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyiz vallahi biz de arkadaşlar. Pazar günü Enes'le beraber Karaman'da Kültür Sokağı'na indik. Şimdi nereye gidiyoruz?
Künefeciye gidiyoruz.
Künefeciye gidiyoruz. Künefe yiyeceğiz. Bakalım güzel bir vlog olması dileğiyle diliyoruz. Bu arada Enes sen kendinden bahset biraz arkadaşlara. Neler yapıyorsun falan.
Abi, ben Vanlıyım işte. Karaman'da yaşıyorum.
Evet.
Böyle e, tatile geldik.
Nasıl geçiyor tatil Karaman'da?
E, güzel geçiyor. Çalışmalara devam ediyoruz.
Evet.
Radyo çalışmalarımız falan var. Dergi çalışmalarımız. Böyle işte.
Radyo televizyon okuyor. Nerede okuyordun?
Kastamonu Üniversitesi'nde okuyorum.
Evet arkadaşlar, Kastamonu Üniversitesi'nde radyo televizyon okuyor arkadaşımız. İşte Karaman'a geldiğinde böyle takılıyorsunuz bazen arkadaşlarla.
Evet.
Dedik yolda giderken bir vlog çekelim. Hatıra olur. Hem de biz nereye gideceğiz ya? Nerede gideceğiz gideceğimiz yer?
Şöyle şu taraftan
Künefeciyi bulmaya çalışıyoruz. Künefe yiyelim dedik. Hadi bakalım geçelim. Gidiyoruz. Evet, Hatay Künefe'ye gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet Enes Bey, hoş geldiniz. Hoş bulduk. <laughs> Merhabalar. Hatay Künefe'de. Şöyle menümüze bakalım. Menümüz bu şekilde.
Antik Hatay künefeymiş.
Oo. Evet, şimdi siparişi verdik. Enes'le beraber bekliyoruz. Bu arada video like atın arkadaşlar ya. İzlenmeler düştü. Bir like atın Enes'in şerefine, şöyle patlasın bu video. Evet, künefelerimiz geldi. O zaman bize afiyet olsun. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi künefenin tadına bakacağız bakalım. Şöyle. Daha önce yememiştim ben burada. İlk defa yiyeceğim. Bakalım tadı nasılmış. Sizinle beraber. Bakın şöyle. Oo. Gerçekten güzel. Evet Enes Bey, künefemizi yedik. Künefeydi değil mi la?
Evet.
<laughs> Şimdi gidiyoruz nereye?
Evet.
Millet Bahçesi'ne.
Böyle
Arkamızda Aktekke Meydanı var.
evet, Millet Bahçesi'ni turlayacağız.
Evet. Fotoğraf falan çekeceğiz arkadaşlar. Makinamızı aldık yanımıza. Güzel bir vlog, güzel bir gün. Hava da güzel gerçekten. Geçenlerde soğuktu. Ama şu an hava Allah'a şükür iyi.
Evet.
Devam ediyoruz. Evet, burası Karaman Müzesi. Karaman Müzesi'ni bir ziyaret edelim dedik. Normalde daha önce gelmiştik ama bugün de bir gidelim dedik. Bakalım şimdi müzeye doğru gireceğiz arkadaşlar. Siz de Karaman'a gelirseniz mutlaka uğrayın. Evet, girişler ücretsizdir arkadaşlar bu arada. Şu anki tarih itibariyle değil mi?
Evet.
Şu an o çiçeklere bir bakın abi, tam fotoğraflık ya. Bunun önünde bir fotoğraf çekiliriz şimdi. Bu ne ağacı acaba? Çiçek açmış çok güzel. Şöyle. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Tam hatırlamıyorum ama leylak ağacıydı sanırım.
Ben çok severim böyle şeyleri. Çıkışta bunun fotoğrafını çekeriz ya. Bakın şurada da çiçekler var.
Böyle müzenin bahçesi bu şekilde. Yani görüyorsunuz. Burada müzelerin ücretleri yazıyor. Ücretli olan müzelerin fiyatları. Evet, müzeye girdik şu anda. Sizlere birazcık olsun müzeyi göstereceğiz. Daha fazla göstermeyeceğiz çünkü siz gelip görmenizi isteriz. Burada vazolar falan var. Görüyorsunuz. Size göstermek istediğim şeyler. Şöyle. Şuradaki şeyler de çok güzel ha. Enes.
Evet.
Vay be, bunlar heykel arkadaşlar. Geç Roma döneminden kalmaymış. Bunlar da e, görmüş olduğunuz üzere figürler. Gerçekten çok güzel işlenmiş. Onun dışında burada çiviler var. Bileklikler var. Şimdi geliyoruz Manazan Güzeli'ne. Bu da Manazan Güzeli diye biliniyor arkadaşlar. Milattan sonra bin yüz elli bin iki yüz yılları arasında.
Manazan mağaralarından çıkarılmış.
Evet, Manazan mağarasından çıkmış. Ee, şurada da zaten hikayesi yazıyor Manazan Güzeli'nin. Sizler için de şöyle göstereyim. Belki okumak isteyenler olur. Buradan videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Manazan mağaralarına da gitmek istiyorum bakalım. Şunlar da gerçekten çok güzel bak. İşlemeleri falan parça parça olmasına rağmen bu şekilde müze arkadaşlar. Sizler de mutlaka gelebilirsiniz. Evet, müze turumuz devam ediyor. Burada camdan vazolar var. Gördüğünüz gibi. Hellenistik dönemden kalma şeyleri anlatıyor burada. Van Belediyesi'nin logosunda yer alan kuşun nereden geldiğini bulduk bu arada. Görüyorsunuz burada bilgisi yazıyor. Çok güzel çinili vazolar burada mevcut. Görmüş olduğunuz üzere. Burada da çeşitli ee, şeyler var. Görüyorsunuz. Tesbihler var. Kaşıklar. Görmüş olduğunuz üzere tahta baskı yazıyor. Evet, Millet Bahçesi'ne geldik. Fotoğraf çekildik biraz arkadaşlar.
Evet.
Instagram atarız. Instagram Akif Orhan iki bin bir. Enes.
Enes, e, Enes Gürbüz O F C benim de hesabım.
Evet, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar burada çiçeklendirmeler yapılmış. Gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle görüyorsunuz. Evet, Millet Bahçesi'ni görüyorsunuz arkadaşlar. Parkta da yoğunluk var. Görmüş olduğunuz üzere. Burada da çiçeklendirmeler yapılmış. Gerçekten güzel olmuş. Biz de tabii durmayız. Onların fotoğraflarını çektik. Geziyoruz. Hava güzel. Evet, Millet Bahçesi'nde gezmeye devam ediyoruz. Fotoğraf çekilmek isteyenler oldu. Fotoğraflarını çektik. Şimdi hava yine güzel bir şekilde. Biz de güzel bir şekilde gidiyoruz.
Çiçeklerin arasında dolaşıyoruz.
Evet, güzel çiçek fotoğrafları çektik. Güzel bir hava var yani. Gelmenizi tavsiye ederiz güzel günlerde. Evet arkadaşlar, şimdi de İsmet Paşa'dayız. Enes'le beraber bir gazoz içtik. Gidiyoruz bakalım. İsmet Paşa her zamanki gibi yoğunluğunu bizlere gösteriyor.
Pazar kalabalığı.
Aynen, pazar kalabalığı. Pazar günü bile kalabalık yani. Şöyle görüyorsunuz. Bu şekilde İsmet Paşa kalabalık arkadaşlar.
Bakalım. Gezmeye devam ediyoruz. Evet, indirim olan böyle bir milyonlukçu yer vardı. Oradan birkaç şey aldık. Her şey otuz beş liraymış. Bakalım onları aldığımı gösteririm. Şöyle. Gül suyu aldım. Peçetelik aldım. Bir de cam pipet aldım. Güzel. Bura yirmi sekiz buçuk falan tuttu yani. Şimdi gidiyoruz bakalım. Evet arkadaşlar. Tam belediyenin orada Enes'le ayrılırken bir anda bir numara geldi. Ve hızlı bir şekilde ayrıldık arkadaşlar. Şimdi dolmuştan indim. Eve gidiyorum. Güzel bir gündü. Güzel bir şekilde gezdik. Bakalım eve doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, eve geldim ve şimdi size yavruyu göstereceğim. Biliyorsunuz ki Müezza'nın yavrusu olmuştu. Hadi bakalım şimdi yavruya bakacağız. Anam anam sen ne yapan? Senin gözlerin açıldı mı? Maşallah diyelim şöyle bunu arkadaşlar. Bunun da ağzı yok. Görüyorsunuz. Sen ne yapan? Sen yürümeye başladın. Sen erkeksin değil mi? Arkadaşlar bu erkek. Böyle görüyorsunuz. Uslu. Anası yok şu an burada. Seninle oyun mu oynayalım ya? Ne yapalım? Oyun oynayalım mı seninle? Ne yapalım? Oyun oynayalım mı? Bakın arkadaşlar nasıl yürüyor. Gördünüz mü? Kameradan utandı. Kameradan utandı. Köşeye gitti ne güzel. Güzel yere gitti değil mi? Gözlerine bir bakın gözlerine. Maviş maviş. Açık mavi değil mi gözlerin? Arkadaşlar görüyor musunuz? Maşallah. Bizim yavru bu ya. Bıyıkları da çıktı değil mi? Bıyıkların çıktı mı senin? Dişleri de çıktı arkadaşlar. Dişlerine de bakın şöyle görüyorsunuz değil mi? Bunun göbüşü de böyle bakın. Göbüşü de böyle. Hadi bakalım yat yat. Ben ellemeyeyim seni. Hadi bakalım yat sen yat. Anam anam esnedi de. Oy oy oy. Şu tatlılığa bir bakın. Şu tatlılığa bir bakın. Temizlik bile yapıyor arkadaşlar artık. Hadi bakalım görüşürüz. Evet, bugünkü videomuz burada sona erirken burada annem ne yapıyor bakalım. Evet, annem salata mı yapıyor?
Evet.
Ne salatası bu?
Karışık salata işte.
Karışık salata, hadi bakalım. Yemekte ne var?
Tavuklu pilav.
Tavuklu pilav, hadi bakalım. Nerede o, görebilir miyiz onu?
Daha katmadı annem, içeri götürdüm sardım ya.
Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi tavuklu pilavımızı yiyeceğiz. Şuradan karabiberimizi de atmazsak olmaz. Karabiberimizi de buradan açacağız ve atacağız. Şöyle hadi bakalım. Afiyet olsun bize. Sizlere de tavsiye ederim. Tavuklu pilav evde güzel oluyor. Yemeği yerken biz de yavaş yavaş videoyu bitirelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.